Dinleyicimiz tabii e, tabi başında bir dertte sıkıntı var. Gitmiş ilmi halde aynı şekilde okumuş böyle bir durum var diyor. Anlatın herkes bilsin. E, anlattık herkes bildi. Tatbikat. Tatbikat. Ya şimdi Osmanlı ile beraber e, İslamiyet'in bildirmiş olduğu hükümler bir rafa kalktı. Şimdiki hakimler neye göre? Batı'dan ithal edilmiş hukuk sistemine göre karar verecek. Değil mi? Medeni hukuka göre. Adına da medeni hukuk diyorlar. Ona göre karar verecekler. İşte, emem işte İslamiyet'e göre falan. Ya adam aynı şekilde devlet diyor ki ben bunu tercih ettim buna göre. Buna göre. ya o zaman sen başka yollar arayacaksın. Yani ayrılmakta ayrı olan hanımının Efendim işte İslamiyet'in eğer İslamiyet'i bilmiş olsaydı iki taraf zaten boşanmazdınız. İhanet yok yoksa niye boşanıyorsun o zaman değil mi? Niye boşanıyorsun? Ya bu kadar çok biliyordun da bu kadar çok biliyordun da niye aynı şekilde şey yapmadın? Ha, haindir ihanet ediyor namusuna şeyine duramayacak. E o zaman arkadaş yani başlangıçta evlenmeseydin veya çocuk olmadan ayrılsaydın çocukları böyle mahrum etmeseydiniz. Efendim benim istediğim gibi değil ha. Benim istediğim gibi değil diye girdim mi diye o zaman tamam. O zaman kadın da diyecek benim istediğim gibi değil bu herif. yazımı benim istediğim gibi değil deyince at gitsin değil mi? Öyle mi olacak? Bir de bu konular şey, yani mücerret konular. Herkes kendine göre haklı. Tabii. O, onun için kadıya ihtiyaç var yani. Hakime ihtiyaç var. Hakim ihtiyaç. İki tarafın da dinlenmesi gerekir. Nedir ne değildir falan işte. Bu Ha, şeyde Sadehti Ebediye kitabında da bu konu yazılmış. Bu konu bildirilmiş. Şu yaşa kadar annenin şu yaştan sonra da aynı şekilde babanın kontrolünde olması dinin emri bildirilmiş. Zaten Sadehti Ebediye kitabını okuyan herkes onu öğrenir. Öğrenir de tatbikatta tatbikatta mevcut hukuk sistemine göre karar verilir. Hatta Mustafa Bey konu konu. Yok birbirine yakın konular. Mesela e, diyor ki işte ana öldü babam öldü falan diyor işte iki erkek iki kızız nasıl taksim edeceğiz falan. Yani dinimizin emrettiği. Valla sana sormuyor. Dinin, senin dinin Hristiyanlık mı Müslümanlık mı senin dininde bu nasıl taksim edilir diye devlet sormuyor. Sormuyor. 10 seneyi aştı galiba online sistemiyle devlet e, son bir kere 10 e, seneyi sene içerisinde kesin net e, devlet otomatik kalan. görüyor zaten <laughs> hiç sana sormuyor bile gir bakayım e devlete kendi adına aa dersin ya dedenden babandan neyse kalan şak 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 şey yapıyorlar be hissedarların hepsi yazılı orada efendim 3 kız 5 olan devlet 8'e bölüyor, tap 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 verip geçiyor. Tamam E bunu ben nasıl yapacağım falan. Ama yapacağını aynı şekilde ben ne yapmam lazım? Hadi yeni emri o zaman karşılıklı rıza ve helallaşma. Dolayısıyla ben bunun mücadelesini vereceğim. Ne, Nerede mücadelesini vereceğim? Efendim ben mahkemeye vereceğim. Hakim diyecek ki arkadaş bizim hükmettiğimiz, karar verdiğimiz Hukuk sistemi bu. Bu hukuk sistemine göre bunlar eşit olması lazım. Niye itiraz ediyorsun sen? Dediği zaman ne diyecek? Hiçbir şey. Hiçbir şey. O, o tür tabirleri de mesela ilmihal kitaplarında geçen tabirleri de hakime söylememek lazım. Aksi tesiri yapıyor çünkü. Değil mi? Ee, şey de yapar. Sen Tabii canım, adam, medeni... adam, din düşmanıdır. Hı, hı Sen bu, burası şey mi diyor? Medeni kanuna, kanunu hafife aldın diye Tabii. seni içeri bile atar. atar yani. Senin içeri bile atar. Ee, dolayısıyla e, yapılacak bir tek şey var. kardeşlerin aran şey ise İslamiyet'te biliyorlarsa onlar tabii. İslamiyet'te biliyorlarsa helallaşırsın. Ha, onlar bildikleri yok. Devletin tay şey yaptığına şey yaparsın. Sonra fırsat bulursun. Başka bir hediye göndersin. Ya, ya böyle böyle geliyoruz gidiyoruz işte. Ee, ben herkese hakkımı helal ediyorum. Sana da ettim. Sen de hakkını helal et diye anlaşırsın. Başka çaresi yok bunun. Tamam. Bazı, bazı, sorular şöyle geliyor mesela. <laughs> Annesinden babasından şikayet ediyor. Bunu diyor işte onların yaptığı doğru mu? Bir anlatın. Doğru değil. Sen haklısın. E sana ne faydası <laughs> var şimdi bunun? Değil Karşı mi? taraf böyle bir şeyle dertleniyor mu? O dinini biliyor mu? Tabii. Yani o beni dinliyor mu? Veya radyoyu dinliyor, radyoyu değil değil dinliyor mu? Tabii. Dolayısıyla hani soru sorarken de biraz şey yapmak lazım yani çerçeveli sormak lazım. Hocam ikinci bölümde devam edelim inşallah.